Bugün anamın mezarına gittim. O Şadoğlu da oradaydı. Onu anamın mezarının başında anamla konuşurken görünce deliye döndüm. Çektim silahı. Vuracaktım, öldürecektim. Beni vur. Ama ben anneni sevmekten başka bir şey yapmadım dedi. Ben öldürmedim dedi. Bana o geceden başka bir şey anlat. Aklıma kazıdığın o masaldan başka bir şey anlat. Mesela annemle babam birbirlerini sevdiler mi? Nasıl evlendiler? Nasıl yaşadılar? Ben hiçbir şeyi unutmadım. Kimseyi affetmedim. Şadoğulları benim düşmanımdır.
Ben konuşursam bu evdeki fırtınayı kimse dindiremez. Önce en zayıf halkadan başlarım. Miran'a annesinin nasıl hayvan gibi o ahıra tıkıldığını, o ahırda ona nasıl işkenceler yapıldığını anlatmakla başlarım. Ama bak, bir daha söylüyorum. Bu anlatacaklarımın en hafifi, bunu sen de biliyorsun.
Miran durmayacak gayrı. Artık onu zapt etmek kolay olmayacak. Seni de bir an evvel bu yangının içinden çıkarmam lazım torunum. Hepiniz bir aradayken söyleyeyim. Bir karar verdim. Elif Londra'ya gidecek.
Ne? Ne diyorsun sen babaanne? Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ben kararımı söyledim. Kimseye fikrini sormadım. Orası daha emniyetli.
Ya babaanne sizin yaptığınız kötülüklerin cezasını neden ben çekiyorum? Neden ben evimden uzağa gidiyorum? Hiçbir yere gitmeyeceğim. Zorla gönderemezsin beni.
Ben sana bin defa söyledim. Burası senin için tehlikeli.
Ya babaanne sen kafana göre benim hayatımı sürekli alt üst edip duramazsın. Bunu o iğrenç planlarınızı yapmadan önce düşünecektin. Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Elif hiçbir yere gitmiyor.
Burada gözümüzün önünde kalacak.
Gitmeyip de ne olacak? Senin o kıza yaptığını Şadoğulları da Elif'e mi yapsın istiyorsun?
Onu ben yapmadım. yirmi yedi yıl boyunca bu nefreti beynime, kalbime sen kazıdın. İçimdeki intikam ateşini sen yaktın. Sen körükledin.
Ben yaptım he mi? Ben anlatmasam ananın namusunu hak etmeyecek, babanın kanını yerde koyacaktın he mi?
Alacaktım. Ben intikamımı alacaktım ama almam gereken kişiden alacaktım. Sen hiç günah işlememiş masum birine ödettin bedelini.
Miran, Dilşah, annen de masumdu ama acımadılar. Belki aman diledi, belki yalvardı ama kimse çıkıp da bu kadın masumdur, el kadar çocuğu vardır demedi.
Miran onlar senin...
Gönülsüz!
Yüreğinde düşmanının kızına merhamet edecek yer var. Ama karına zerre merhametin yok. Değil mi Miran?
Bu yemeğin tadı da kaçtı zaten.
Elif Londra'ya gidecek. Son sözümdür.
Eğer ben de Aslan Bey kanı taşıyorsam Azize Hanım, hiçbir yere gitmeyeceğim. Londra'ymış. Kimse bana istemediğim bir şey yaptıramaz. Yaptıramaz.
Elif Hanım durun, nereye?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.